Şöyle arkadaşlarım, turşum oldu. Çok güzel turşu oldu arkadaşlar. Siz de yapın, deneyin mor lahana. Benim biraz büyüğünü almışsın. Biraz şeyimden fazla oldu arkadaşlar, patlağımdan. İnşallah ilerleyen zamanlarda görüşürük. Selam aleyküm arkadaşlarım. Ne örüyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Küçücük evime, küçücük mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle saatime bakacağım, ayarlayacağım inşallah. Ben bugün ne yapayım arkadaşlar? Güneş vurduğu için kameramı o tarafa koydum. Şöyle bir tane lahanam var. Kara lahanam. Ben bunu turşu yapacağım arkadaşlar. Gözüm görmediği için de gözlüğü çıkartmayacağım arkadaşlar. Bıçağla doğrayacağım uçun. O yüzden elimi sakatlarım deyin arkadaşlar. Öylelikçe gözlüğümü çıkartmayacağım arkadaşlar. Kusuruma bakma. Şöyle arkadaşlar. Ben bunu kara lahana turşusu kuracağım arkadaşlar. Çok kolay, çok basit. Size de tavsiye edebilirim. Şöyle. Şöyle arkadaşlarım. Şöyle doğrayacağım. Çok güzel turşusu oluyor arkadaşlar. Ben komşumdan öğrendim. İnce doğramak, kalın doğramak size şeyinize kalmış arkadaşlar. Ne şekilde doğramak istiyorsanız doğrayabilirsiniz. Ben bunu doğramayacağım arkadaşlarım şurasını. Çok güzel turşu oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Siz de deneyin derim yani.
Kaşığıyla da yiyebilirsiniz, elinizle de yiyebilirsiniz. Ben bunu 3 gün sonra oluyor arkadaşlar. 3 gün sonra o yiyebilirsiniz bunu. Kuru fasulyelerinizin yanında, nohut yemeklerinin yanında, patates yemeklerinin yanında böyle arkadaşlar, düdüklü yemeklerinin yanında çok güzel olur. Arkadaşlar şöyle diyeyim ya, gerçekten ortalık çok karışık. Yemin ediyorum detaya girmek istemiyorum arkadaşlarım. Video bile çekmeye canım istemiyor yani. Gerçek diyorum, video bile çekmeye canım istemiyor. Ortalık çok karışık arkadaşlar. O sabi sabi çocuklar, küçük çocuklar, insanlar, mahşer yeri gibi arkadaşlarım. Bu dünyanın hali niye böyle bilmiyorum. Arkadaşlarım, gerçek diyorum, ne olacak bu dünyanın hali bilmiyorum artık. Çok karışık arkadaşlarım ortalık. Zaten de durmuş. Sabahın bir videoya baktım arkadaşlar. Çiftçinin biri şöyle demiş. Her sene bir tarladan şey yaparmış. Böyle 3 traktör buğday kaldırırmış. Bunu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Sizinle de paylaşmak istedim. Allah'ım demiş. Her sene 3 şey veriyorsun, araba veriyorsun. Her zaman, her sene 3 araba veriyorsun. Bu sene de demiş fazla bir, fazla kalanlarını demiş, fazla gelenini demiş fakiraya fukaraya vereceğim demiş. <laughs> Günlerden biçim zamanı olmuş arkadaşlar. Adam bakmış 6 romuk şey, bizim orada romuk derler arkadaşlar. 6 romuk şey olmuş, buğday olmuş. 3 tanesini doldurmuş tabii kendini romuklarını. Arkadaşlarım. Daha sonra demiş ki aman demiş şu bir taneyi de gideyim yine demiş kendi şeyime vereyim. Ambarıma dökeyim. Geri kalan da fakire fukaraya şey yapayım vereyim demiş.
Daha sonra <laughs> üçünü dökmüş arkadaşlar ambarına. Aman demiş, şu bir taneyi daha bana dökeyim demiş. Fakıra fukaraya kim var demiş, fakir fukara yok demiş. Ondan kelle dördüncüyü dökmüş. Ondan kelle beşinciyi dökmüş. Arkadaşlar. Ondan ki altıncıya gelince demiş ki aman demiş, şey demiş. Bunu da demiş bana dökeyim demiş. Allah'ın demiş ihtiyacı mı var demiş. Arkadaşlarım, Allah'ına şirk koşmuş. Daha sonra tabi ambarına döküyünce şey olmuş. Yağmur yağmış. Sil gelmiş arkadaşlar. Bütün ambarında buğdaylar sel almış, çürümüş. Adam da öyle bir korkmuş, öyle bir korkmuş ki kayanın arkasına <laughs> sinilmiş. Tabi yağmur yağıyor. Boyuna şimşek çakmış arkadaşlar. Yıldırım falan çakıyormuş. Cenab-ı Allah'ın işi işte. Allah'ım demiş ya, ortaklık bitti demiş. Verdiğini geri aldım demiş. <laughs> Ortaklığı da bitirmiş arkadaşlar. Tabi elde bir şey kalmamış. Öyle iyilikçi arkadaşlar. Allah verdi, Allah alır. Her şeyi Allah yapar. Bir şey de diyemiyorum. Çünkü bir şey demeye hakkımız yok arkadaşlar. Herkesin yani özgür iradesi. Allah'tan geldik, Allah'a gidecek. Her şeyi o bilir, o yapar arkadaşlar. Her şeyi. Cenab-ı Allah o çoluğu çocuğu böyle perişan edenlere ne diyeyim de arkadaşlar, bir şey diyemiyorum. Çünkü ben demek zorunda değilim. Arkadaşlarım, bilmiyorum. Çok kötü bir şey değil arkadaşlar. Allah'tan geldik, Allah'a gidecek. Adam tabi sıcak, dili sıcak yerde olduğu için demiş Allah'ım üçünü fakir fukaraya vereceğim demiş. Üçünü vermeden geçtin arkadaşlar. Sonra vazgeçmiş.
Hepsini kendi almış. Allah da demiş ki biz sen demiş bana söz verdin fakiraya fukaraya dağıtacağım dedim buğdayını. Al sana demiş. Baktı da yıldırım çarpıp ondan kele şey yapınca <laughs> kayanın oraya gizleneyince can derdine düşmüş arkadaşlar. Allah'ım ortaklık bitti demiş. Daha benimle niye uğraşıyorsun demiş. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Sen ortalığı düzelt ya Rabbim. Sen her şeyi sen yaparsın ya Rabbim. Hem verirsin hem alırsın Allah'ım. Kurban olduğum Allah. Yemin ediyorum arkadaşlarım ortalık çok karışık. Yemin ediyorum yani video çekmeyi bile istemiyorum. Şunu da aldım ki yapmak için öyle yapacağım arkadaşlar. Yani niye böyle oluyor? İnsanlar niye böyle oluyor? Allah'ım Allah'tan geldik Allah'a gidecek. Yapmayın böyle. Yapmayın böyle. Çoluğu çocuk hep perişan. Allah'ım. Yemin ediyorum arkadaşlar. Sosyal medyaya takılıyorum. Yani nereye açarsam hep bunlar geliyor arkadaşlar. Ortalığın karışıklığı geliyor arkadaşlar. İnan ki yemin ediyorum. Bu da bıçak doğrarken bile elim ayağım titriyor öyle diyeyim. Bunu da aldım öyle yapıyorum arkadaşlar. Gerçekten video çekmeyi falan canım istemiyor. Uf, canım çok sıkkın arkadaşlar. Allah canım çok sıkkın. Çok neşeliydim yani bak videomun başında ama maalesef bu sosyal medyadaki gördüğüm şeyler, çoluklar, çocuklar, savaşlar, uçaklar gerçekten böyle beni kötü ediyor arkadaşlarım ya. Niye böyle yapıyor ya? Niye böyle yapıyor? Ne bileyim niye böyle yapıyor? Ne olacak ki? Dünya kime kalacak yani? Dünya kime kalacak arkadaşlarım? Dünya kime kalacak? Kimseye kalmıyor dünya. Bütün dünyayı öldürseniz sadece siz kalacağınızı bilseniz kalmayacağınız. Hiç kimse kalmayacak arkadaşlar bu dünyada. Hiç kimse kalmayacak. Yani bırakın bu işleri. Bırakın yalan dolan işleri. Of. Bırakın bu işleri arkadaşlarım ya. Gerçekten bırakın ya.
Kaç gündür, bugün 3 gündür video çekmiyorum arkadaşlar. O kadar konum oldu ki yani çocuklarım geldi, torunlarım geldi. İnan ki haberlere bakmayı istemiyorum. Böyle bir şey olabilir mi? Haberlere bakmayı istemiyorum ama YouTube'la ilgili olduğum için mesajlarıma falan bakmak için mutlaka, mutlaka yani şey yapıyorum. Yani sosyal medyaya giriyorum arkadaşlar. İlla ki o zaman da her yerde şeyime geliyor arkadaşlarım. Gerçek diyorum yani, Allah'ım ya Rabbim. Ben bunu bir yıkayacağım arkadaşlar. Acı suyu gitsin deyin. Şöyle bir suyunu sızacağım. Şöyle sadece bir su yıkayacağım arkadaşlar. Bunun zaten ben yüzünü yıkadım. Sadece mor suyu gitsin değil arkadaşlarım. Şöyle arkadaşlarım, şurada da patlağım var. Şöyle bunu şöyle dolduracağım arkadaşlarım. Bir şey yok arkadaşlar. İnşallah patlağım da alır bunu. Akmayacak gibi.
Gerçekten arkadaşlar bunun turşusu çok güzel oluyor. Siz de yapın deneyin yani. Mor lahana. Ben bunu komşumdan öğrendim arkadaşlar. Her sene böyle iki küçük şişe yapıyorum. Çok güzel oluyor. Şöyle arkadaşlarım. Şöyle arkadaşlar. Daha sonra yıkayacağım tabii ki. Şöyle arkadaşlar. Ben buna bir diş de sarımsak döktüm. Şöyle. Şöyle. 2 kaşık da tuz. Kaya tuzu arkadaşlar. Şöyle bir tane de üzüm sirkesi. Böyle arkadaşlarım. Şöyle alabildiği kadar su dökeceğim arkadaşlar. Haşlama. <laughs> Çok güzel oldu. Haşlama, tuzla ovma falan yok arkadaşlar. Gerçekten şöyle çok güzel turşum oldu. Bunu böyle kapatacağım. 3 gün sonra yiyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu 3 gün sonra yiyebilirsiniz. Siz de deneyin. Çok güzel oldu. Şöyle de göstereyim inşallah. Şöyle. Benim küçük bir zeytin kabım vardı arkadaşlar. Bunu yıkadıydım ben. Böyle turşulara güzel oluyor.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Sevdiklerinize iyi bakın. Bu dünya yalan, gerçekten yalan. Yani her şey boş. Her şey boş. Allah'a emanet.